Değerli izleyenler, ard arda yaşanan afetler su altı arama kurtarma eğitimlerine de talebi artırdı. Türkiye'deki önemli dalış merkezlerinden Kocaeli Kerpe'deki kurslara ilgi yoğun.
İlgilerinin tek nedeni su altındaki renkli dünyayı keşfetmek değil, dalgıç adaylarının bir amacı da arama kurtarma yeteneği kazanmak.
Herkes yüzebilir, herkes dalabilir ama suyun altında olacak bir arama kurtarma operasyonu yürütmek herkesin yapabileceği bir şey değil. Bu noktada ne yapmamız gerekiyor? Herkesin eğitim alması gerekiyor.
Kocaeli Kerpe'de on dalış noktası bulunuyor. Kaya oluşumlarıyla dikkat çeken yörede farklı kategorilerde eğitimler veriliyor.
Türkiye'nin her yerinden eğitim için dalgıç arkadaşlarımız geliyor. Yaşadığımız ve beklenen olası depremlerden dolayı da halkımız bayağı bir bilinçlendi. Ee, artık dalgıçlık sadece su altını keşifle değil, arama kurtarma, ilk yardım müesseseleriyle de ön plana çıkıyor.
Dalış için gelen kursiyerlere güvenli dalış ve su altında arama kurtarma eğitimlerinin yanı sıra doğru konum belirleme ve su altı görüntüleme eğitimleri de veriliyor. Bu eğitimlerse kendilerini olası afetlerde yukarıda bekleyenlere doğru bilgi aktarmak için büyük önem taşıyor.
Bizim dalıcıyı yetiştirirken amacımız beceriyi öğrettikten sonra kas hafızasına yazması. Eğer kas hafızasına yazarsa herhangi bir durumda hiç düşünmeden otomatik olarak o beceriyi gerçekleştirebilecek ve sıkıntıda olan kişiye yardım edebilecek.
Kursları tamamlayanlar uluslararası geçerliliği olan sertifika da alıyor.